Merhaba arkadaşlar. Bu videoda 70mai isimli firmanın ürettiği A800S model araç kamerasını inceleyeceğiz. Firma bu ürünü moda tabirle bayrak taşıyıcı amiral gemisi olarak nitelendiriyor. Şimdi ürünü hep beraber inceleyelim. Artılarını, eksilerini görelim ve araç üzerinde test edelim. Ürünün kutusu karşımızda. Kutunun etrafını incelediğimizde 4K Ultra HD video, dahili Wi-Fi ve GPS, uygulamayla beraber çalışma ve geri görüş kamera desteğinin olduğunu buradan anlıyoruz. Kutunun arkasına baktığımızda çözünürlük olarak 3840'a 2160 görüyoruz. Burada 4K Ultra HD yazıyorlardı ama buradaki çözünürlük Ultra HD'ye karşılık geliyor. 4K olması için yanlış hatırlamıyorsam 4096'ya 2160 olması gerekiyordu. Burada bir teknik terim oyunu var gibi. Yani gerçek manada 4K değil. Ya da sinematik 4K değil. Öyle söyleyelim. Cihazın 5 volt 2 amper güce ihtiyaç duyduğunu görüyoruz. 140 derece açıklığındaki bir lense ve f1.8 diyafram aralığına sahipmiş. Yine ürünün ölçülerini buradan görüyoruz. Şimdi kutuyu çıkartalım. Kutu içerisinden yine küçük bir kutu çıktı. Kullanım kılavuzumuz var. Şöyle hızlıca göz atıyorum. Ve Türkçe dil desteği yok. Kutu içerisinden iki tane de şeffaf bant çıktı. Bu bantları önce aracın camına yapıştırıyoruz. Zaten üzerinde yönergelerde belirtilmiş. Daha sonra kamerayı bu bant üzerine yapıştırıyoruz. İleride kamerayı camdan sökmek gerekirse o çift taraflı bantları sökmek zor olduğu için bu film yardımıyla kolaylıkla sökebiliriz. Onun hemen altında kameranın kendisini görüyoruz. Alt tarafta 4 tane butonu var. Cihazın altını çevirdiğimizde burada bir beyaz alan var. Burası LED bölgesi. Yan tarafına baktığımızda açma kapama düğmesi, mikrofonu, araç içi sesleri de kaydediyor. Burada bir havalandırma bölgesi. Yine kameranın kendisi. Bu arada kamera Sony'nin IMX415 sensörünü kullanıyor. Aynı markanın diğer ürünlerinde kullandığından daha gelişmiş bir sensör. Cihaz içerisinde 500 mAh'lik lityum batarya var. Cihazın yan tarafında micro SD kart girişimiz var. Minimum 32 GB ve U1 sınıfındaki micro SD kartları destekliyor arkadaşlar. Bu sınıfın altındaki kartların yazma hızı düşük olduğu için özellikle 4K video kaydı esnasında sıkıntı çıkacağından böyle bir sınırlama getirmişler. Onun hemen üstünde analog video in girişini görüyoruz. Geri görüş kamerası varsa onu buraya bağlıyoruz. Hemen yanında da DC in'i görüyoruz. Güç bağlantımız da buradan yapılacak. Bu arada cihazın 3 inçlik bir ekranı var. Piyasadaki araç kameralarının çoğundan daha büyük bir ekrana sahip. Ekran üzerindeki filmi çıkartıyorum.
Bataryanın zayıf olduğunu görüyoruz. Hemen bir güç bağlantısını yapayım. Bir cep telefonu şarj aletini bağlıyorum. Bu arada ekran çözünürlüğü gayet güzel. Kurulum ekranı bizi karşıladı. Cihaz üzerinde 4 tane buton olduğundan bahsetmiştim. Ekrandaki işaretlerden butonun o anki görevi rahatlıkla anlaşılabiliyor. Ve altında da mavi ledimiz yanmaya başladı. Dil seçeneklerine bakalım. Şu an için Türkçe yok. İngilizce ile devam ediyorum. Cihazın alt tarafındaki bildirim ledinin fonksiyonunu şu an bize gösterdi. Eğer yeşil renkte yanıyorsa kayıtta olduğunu, mavi renkte yanıyorsa kayıtta olmadığını, kırmızı renkte yanıyorsa da bir hatanın olduğunu anlamalıymışız. Devam ediyorum. Sıradaki ekranda güç butonunun işlevlerinden bahsediyor. Eğer cihaz açıksa güç butonuna kısa bastığımızda ekranın açıp kapatıldığını, uzun bastığımızda ise cihazın tamamen kapandığını anlıyoruz. Aynı şekilde cihaz kapalıysa da güç butonuna uzun bastığımızda cihaz açılıyormuş. Devam edelim. Tarih saat ayarına geldik. Uzun bastığımda kendisi ilerlemiyor. Tek tek basmak gerekiyor. Uygulama için QR kodunu görüyoruz. Cep telefonuna yükleyeceğimiz bir uygulama ile kameradaki görüntüleri, GPS bilgilerini cep telefonumuza indirebiliriz. Aynı şekilde uygulama üzerinden de cihazı güncelleyebiliriz.
Please insert SD card.
SD kartı istiyor. Benim elimde Samsung'un 32 GB Evo Plus modeli var. U1 sınıfında. Şimdilik bunu kullanayım. Kartı takar takmaz kayda başladı.
Audio recording is on. Audio recording is off.
Sol taraftaki butondan ses kaydını açıp kapatıyoruz.
Start recording emergency.
Yanındaki bayrak simgesinden acil video kaydını başlatıyor. Kullanım kılavuzundan anladığım kadarıyla şöyle bir durum var. SD kart dolduğu zaman ilk kaydı silip onun üzerine kayıt yapmaya başlıyor. Zaten bu tarz cihazların çalışma sistemi böyledir. Acil durum kaydında ise bu kaydı ayrı bir dosyaya atıp bunun silinmesini, üzerine veri yazılmasını engelliyor. Hemen yanındaki butonda resim işaretini görüyoruz. Zannedersem bu galeri. Evet, video kaydını sonlandırıp galeriye giriyor. Geçmişe dönük kayıtları buradan izleyebiliriz. Hemen yanında ise menüler var.
Video ayarlarına giriyorum. İlk sırada acil durum videosunun hassasiyet ayarı var. Cihaz içinde 500 mAh'lik bir batarya olduğundan bahsetmiştim. Aracı stop ettikten sonra araç sallandığında, bir hareket algıladığında kayıt yapmaya başlıyor. Hassasiyeti bunu orta hassasiyette ayarlayalım. İkinci ekranda park kaydını görüyoruz. Bu ürünün yanında özel kablosunu da alırsanız araç kilitlendiğinde kamera kayda devam eder. Bahse konu güç bağlantısı hardware kit olarak isimlendiriliyor. Bendeki kutudan çıkmadı. Devam ediyoruz. Kayıt aralığı şu an 1 dakika olarak belirtilmiş. Ben bunu 3 dakika yapıyorum. Yani her bir dosya boyutu 3 dakika olsun. Video çözünürlüğü Ultra HD, Full HD ve 2K diyebiliriz. Ben şu an Full HD'yi seçeyim. Refresh rate olarak da 60 Hz yeterli. Daha üstü var mı? Yok. Sistem ayarlarına baktığımızda Wi-Fi'nin açık olduğunu görüyoruz. Power on Wi-Fi, yani cihaza güç verildiği anda Wi-Fi açılıyor. Ses kaydı şu an kapalı. Onu zaten açabiliyoruz. Burada ADAS bölümü var. Yani gelişmiş sürüş destek sistemi. Cihaz içerisinde görüntüyü işleyen bir yapay zeka sayesinde sürüş esnasında şerit ihlali yaptığınızda sesli olarak sizi uyarmakta. Yine aynı şekilde öndeki araca çok yaklaşırsanız sesli olarak sizi uyarmakta. Bu özelliği de açalım.
ADAS calibration starts. Please keep your speed at 20 kilometers per hour or higher.
Kalibre etmek için aracı kullanmamız gerektiğini söylüyor. Şu an sürüşte olmadığımızdan dolayı bunu geçiyorum. Ekran her zaman açık olsun. Bunu da değiştirebiliyoruz. Speaker volume şu an çok fazla. Bunu biraz düşürdüm. Sistem saatini zaten ayarlamıştık. Dil desteğini de görmüştük. Saat formatı olarak gün, ay, yıl bizim ülkemizde bu şekilde kullanılıyor. Bunu da değiştirdik. Ve cihaz kullanıma hazır. Uygulamayı indirme, sistem güncelleme ve hakkında bölümleri var. Telefona bağlı olmadığımız için şu an sistemi güncellemiyoruz. Cihazı kenara koyup kutu içeriğine devam edelim.
Kutu içeriğinden bir adet çakmaklık adaptörü çıktı. Çıkış değerlerine baktığımızda 5 volt, 2.4 amper ve 1 amperlik iki tane çıkış olduğunu görüyoruz. Kamera için 2.4 amper kırmızı bölgeyle işaretlenmiş. Diğer cihazlarınız için de siyah port boşta bırakılmış. Çakmaklığa taktığınızda çok fazla sırıtmaz. Fakat ben bunu kullanmayacağım. Daha önce yayınladığım eski bir video vardı. O videodaki gibi tavan lambasından kameranın gücünü alacağım. Yine kutu içerisinden küçük bir döşeme sökme aparatı çıktı. Az önceki kabloyu döşeme altına sokarken yardımcı olması açısından güzel düşünülmüş bir ayrıntı. Yine kutu içerisinden bir adet çift taraflı bant ve kameranın bağlantı ayağı çıktı. Pek çok kamera cama yapıştırılır ve öyle kalır. Bu kamerada bunu iyi düşünmüşler. Aparatı cama sabitleyeceğiz ve kamerayı üzerine geçireceğiz. Cihaz içerisinde lityum tabanlı bir pil olduğu için aşırı sıcaklarda sıkıntı çıkartabilir. Gerektiği zaman kamerayı buradan alıp çıkartıp torpido gözüne koymak faydalı olacaktır. Bu arada sürüş yapmadığımızdan dolayı ADAS sistemi kalibre olmadı. Bunu araç üzerinde daha sonra tekrar yaparız. Cihazın donanımsal yapısı bu şekilde. Şimdi 70mai'nin cep telefonu uygulamasını indirip cihaz için bir güncelleme var mı bakmak istiyorum. Cep telefonumun kamerasını açıp cihaz üzerindeki barkodu okuttuğumda beni web sitesine yönlendiriyor. Web sitesi üzerinden de cihazın platformunu seçtiğimizde uygulama mağazasına geçiş yapıp uygulamayı indirmemizi sağlıyor. İndirme işlemi bittikten sonra 70mai uygulamasında oturum açma işlemlerini yapıyorum. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra cihazın modelini seçip yönergeleri takip ediyorum. Cihazın Wi-Fi özelliğinin açılıp cep telefonu ile cihaza bağlanmam gerektiği belirtiliyor. Kamera içerisinde bize gösterilen SSID ve şifre bilgileri ile bağlantıyı gerçekleştiriyorum. Bağlantıyla beraber gördüğünüz gibi kamera görüntüsünü anlık olarak cep telefonunda görebiliyoruz. Aynı zamanda bu bölgeden kamerada kayıtlı eski görüntüleri görebilir ve telefonumuza indirebiliriz. Bununla birlikte kamera ayarları üzerinden yaptığımız ayarların tamamını cep telefonu üzerinden de gerçekleştirebiliyoruz. Oldukça sade ve kullanışlı bir arayüz tasarlamışlar. Bir de araç kamerası için firmware güncellemesi var mı ona bakalım. Uygulamanın ana ekranına geldiğimizde sol üstte bulunan kullanıcı simgesine basıyoruz ve devamında My Devices'a giriyoruz. Karşımıza gelen ekrandan kamerayı seçip Firmware Update butonuna basıyoruz ve güncelleme denetleniyor.
Gördüğünüz gibi kameranın bir güncellemesi varmış. Download butonuna basıp güncellemeyi indiriyorum. Güncelleme indikten sonra ne yapmak istediğimi soruyor. Onay verip yazılımın kameraya yüklenme işlemini başlatıyorum. Güncelleme tamamlandığında ise otomatik olarak yeniden başlayıp kullanıma hazır hale geliyor. Kameranın araca montajını da gerçekleştirdim. Görüldüğü gibi kutu içerisinden çıkan şeffaf etiketi cama yapıştırıp kamerayı da onun üzerine sabitledim. Kameranın güç kablosunu ayna arkasındaki muhafazadan geçirip tavan lambasına bağladım. Kameranın lensini camın orta noktasına denk gelecek şekilde hizaladım. Güncelleme ile beraber kamera şu an kullanıma hazır. Sadece ADAS sisteminin kalibrasyonunu yapacağız. Diğer ürünler gibi bu kamerayı da bana Banggood gönderdi. İncelemek ve satın almak isteyenler ürünün linkini ve indirimli satın almak için gerekli olan kupon kodunu videonun açıklama kısmında bulabilirler. Umarım faydalı bir inceleme videosu olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
ADAS calibration succeeded. Lane departure. Lane departure. Lane departure. Lane departure.
Vehicle ahead motion detected.